Akşam arkadaşlar Mosaiq'te Jenga'da ne kadar uzun süre dayanabilirim yapıyorum. Bu çekilmiyor. Şunu alacağız. Bir tane daha çıktı. Bu, bu mu sağlıyor burada da dengeyi Allah? Çıkıyor ya bak. Duracağım ya. Burada her kat çektiğimde bir tane koyacağım. Bu bir. Bir kat. Kattan iki tane çekmem muhteşem. Dur. Sen de bu gel babana. Üç. Yeni katımız. Acaba ne kadar dayanacağım? Bir dakikada çok fazla taş çektim. Dayanacağım. Dengenizi bozsun ya. Kahretsin ya. Bir tane daha kat. Artık tekte bırakıyorum ya. Şu aşağıdaki teklilerden korkuyorum. Bu yüzden üstten çekmeyeceğim. Neyi bozdu senin dengeni bu kadar ya? Oğlum niye sen bu kadar dengen bozuluyor? Of! Bunu koymak istemiyorum. Benim tek bildiğim şey şunlar. Bekleyin. Kuracağım. Daha bitmedi. Yeni başlıyoruz. Şu an aynı boyutuna getirdim. Düşmüş sayılmıyor bu arada. Jenga'da tamamen bozulması gerek. Tekerli düşmüşler sayılmıyor diye biliyorum. Hayır ya, yapma etme. Şunun önüne destek al. Bizim acil şuradan başlamamız lazım.
Aynı boyutunun birazcık daha fazlası. Buradan bir tane çekeceğim. Daha çekmeyeceğim. Burayı büyütmek istiyorum çünkü. Buradan mı çekeceğiz? Tekli planı iptal. Şurada bir tane daha varmış. Dümdüz tekli koyacağım. Şuraya acil bir tekli lazım. dört dakika dayanabildim. Çöp. Neyse bir şey olmaz. İki videolarımızın üç altı ya da iki. Ama ben dengeyi neyi de bozdum anlayamadım. Aşağıda birerli bloklar vardı. Herhalde dengeyi sağlayan şey vardı da tuttuğum yani bayağı bir sert çekmiştim yani. Bu yüzden herkese görüşmek üzere diyorum. Bye bye.